Arkadaşlar hello cümleten hepinize. Bugün seksi vampir Alucard'la orman oynayacağım. Oranım <laughs> biraz düşük. Çünkü ben orman oynamıyorum. Çok riskli olacak. Bakalım neler olacak. Şu an tek temennim umarım fitlemem. Şu an sadece onu istiyorum. Aman ne yapayım, orman kaldı. Ben de orman gideyim dedim. Öyle yani. İzle. Bir de like atarsan çok çok sevinirim. Şu salak şey şurada dursun. Kız biri bana yardım etsin. Zaten bilmiyorum. Gel buraya. Keyifler nasıl keyifler? Benim keyfim fena değil valla. O çalma lan dur. Neden biliyor musunuz? Çünkü bugün iş görüşmesine gittim bir tane ve kötü geçmedi. Öyle. Ablanız iş bayanı, iş kadını, iş hanımefendisi olacak. İnşallah yani. Bilmiyorum. Şu an kesin bir şey yok da. Olmuş gibi konuşuyorum işte.
Let me show you the art of killing.
Ha, tamam.
Everything will come to an end.
Sen beni korkutuyorsun biraz ya. Azıcık uzaklaşsan mı?
I was born.
Yok. Orman vallahi bilmiyorum ya. Hareketlere bak. Şu an içinizden sakat ne yapıyor falan demeyin, tamam mı? Oh yeah baby. Alucard böyle oynanır. Tamam geleceğim ama sakın dur.
Cleanse this land with your blood.
Ne oluyor bu aşağılık yerde? Atlayalım mı? Gel. Nerede lan?
Be gone, darkness!
Oha süperim. Orman mısın be?
Kaç yıllık ağacım böyle orman görmedim. Koş koş Zilong'a koş. Adam da bizi bekleyecek değil mi orada?
I was born a rebel.
<laughs> Oho, neler yapıyorum. Bundan sonra orman main'im ben. Bundan sonra seksi Alucard oynuyoruz arkadaşlar. Oyuna ilk başladığımda ben Alucard ve Lancelot'u çok oynuyordum. Lancelot'un görünümü biraz gay diye oynuyordum açıkçası. <laughs> Alucard'ı da yakışıklı diye oynuyordum. Öyle yani. Sizin ilk main'iniz neydi? Ondan sonra Odette'i gördüm ve aşık oldum. Bir süre onu main olarak oynadım. Ondan sonra tabii ki sonsuz aşkım Hanabi ile tanıştım. Haya banladılar ya. Haya banlamasalar da onu alacaktım.
Let me show you the art of killing.
Görecektiniz neler yaptığımı. <laughs> Klasikte fırtınalar estiriyorum da sıralı da bok gibiyim bu arada Hayabusa'yla. Çünkü klasiktekiler de bilmiyor, ben de bilmiyorum. Oynayabiliyoruz bir şekilde.
I was born a rebel. Try not to drag me down.
Araba geliyor. Ay, hiç görmedi seni şu an. Kim benle turtle kesmek ister? Çalmaya mı geldin sen? Kıyamam.
Everything will come to an end.
Araba geliyor.
Let me show you the art of killing. Be gone, darkness! Enjoy your last meal.
Nereye kaçıyorsun ki yani? Dur işte. Yorgun öleceksin, kaçma. İşte Alucard gücü dostum. Orman farkından bizde ya.
I Was born a rebel.
Amon kovalama keyfisi. Keşke bana kalsaydı. Bye bitch. Ana iki kişilermiş. Ultim. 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 <laughs> Ne öneriyor bir de ona bakayım. Şimdi şu bitsin. Şey alalım. Bu ne ki ne? Bu bitsin. Kalkan alacağım.
Try not to drag me down.
Turtle. En sevdiğim hayvan kaplumbağadır. Dermiş. Ama beni görmezseniz bak çaldırırız bunu. Ananı sikeyim ya. <laughs> Pardon, pardon, pardon. Pardon dedim ama niye öldürüyorsun? Efendim bir tanem. Kız bu ne? Buraya ne olmuş? Helal ki. Nerede o kaşmer? Ya bir tane de bana kalsın. Bunu falan var ya siktir et.
I'll cleanse this land with
Sen bana bunu ver. Bir tane de bana kalsın ya. 4 2 7 ne? Araba geliyor.
Üf, üf. İyi, ben de orman alırım. Ya da almam, ne bileyim. Has ya, o da bana kalmadı. Kafayı yiyeceğim ha. Ben bunu salmam ki. Kusura bakmayacaksın. O kadar da değil. Sen ne yapıyorsun? Hı? Sen büyüdüğünde araba mı oldun? Çok şükür ya Rabbim. Kil kaldı. Aha. O da kalmadı. O da kalmadı. Ben orman oynarken orman almayı, yani orman canavarı kesmeyi unutuyorum. Fark etmişsinizdir. Araba geliyor. Ne yapıyorlar bunlar? Orman kes. Aman, lord kesiyorlar. Lord kimde kaldı? Onlarda kalmış. Bok gibi oynuyorum. Ama ne yapayım arkadaşlar? Yani en az oynadığım koridor herhalde ormandır. Şey gibi hissediyorum. Mükremin diyor ya, gerekirse ben askere giderim falan diye. Onun gibiyim şu an. Gerekirse takımım için ormanda oynarım. <laughs> Boynum kıldan aşağı. O laf öyle değil de o öyle söylüyor yani. Espriyi açıklamak zorunda kaldım.
Benim boynum, tekrar diyorum, devletim boynum devletime kıldan aşağı mı diyorduk kı? Neydi kı?
Melisa alsın tabii killerini. Ben de burada lord keseyim anasını satayım. Rolleri değiştik.
Herhalde bitiriyor bizimkiler ya. Ne oluyor? Aa, bitti. Kolaydı bu. Orman farkı. Ne diyebilirim ki? <laughs> Yes, Alucard Slay. Hadi diğer maç. İkinci maçtan hello. Bugün çeçil peynirimi aldım yanıma. Yani Cecilion. Bununla oranım bayağı düşükmüş benim, ben bilmiyordum. Neyse yani umarım güzel oynarım. Ne diyebilirim ki? Midi bana salmasalardı o zaman. Yapacak bir şey yok.
Blood for blood.
Bu arada bugün iki tane vampir oynamış olduk. Alucard da vampir miydi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Hikayeyle alakalı. Bu zaten vampir. Alacakaranlık çekenzi. Bir tane de Roger lazım bize Jacob rolü için. Gönüllü olan varsa yazsın.
Do you fear red? I embrace it.
Niye geldik buraya? Hayırdır? Bir şey mi var? <laughs> Adam yazdı bana. Allah'ım ben ne mal bir insanım ya. Kafayı yiyorum.
Just never end.
Hadi yürü. Yürü Çeçil yürü. Uy. Killing Spree derken. Yuh. Nereden çekti yuh. Çeker. Turtle duruyor arkadaşlar. Almayacak mı kimse?
Hoşt.
Initiate retreat. Request backup.
Köpek.
Okay.
Ananı
Launch attack.
Where is she?
Understood. Launch attack.
şey, ben biraz sakatım da.
Fear rises, yet love stays still.
Oranımın neden düşük olduğunu anladım.
Initiate retreat.
<clears throat> Şu an. Çünkü bok gibi oynuyorum.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Bu da sapık gibi sesler çıkarıyor. He. Ah mah. Sapık vampir.
An enemy has been slain. Enemy rampage. The enemy has slain the turtle.
Al işte ben dedim turtle gidin diye. Mia geri dön.
Do you fear red? I
Initiate retreat.
Mia'yı bir an mid diye okudum da o yüzden duraksadım.
My Carmilla, why are you so cold and pale? Just like the moonlight.
Feel the bloody embrace.
Bu ulti neydi şimdi? Ben şu an size Cecilion oynamayı göstermiyorum. Cecilion'u nasıl oynamamanız gerektiğini gösteriyorum.
An ally has shut down.
Zaten sapık kendisi, oynamayın arkadaşlar. Sesleri duymuyor musunuz?
Enemy double kill. Double kill.
Estağfurullah. Aa!
An enemy has been slain.
Defol. Aa, git. Lütfen git. Lütfen takım sövecek bana, git artık.
An ally has been slain. Feel the bloody embrace. You have been slain.
Az kalmıştı ya.
Watch out for ambush. Understood. An enemy has been slain.
<clears throat> Ben bunu bok gibi oynadım ya. Bir tane de güzel oynadığım bir mid maçını koyayım mı? Telafi için.
Such a tender, lambent moon tonight.
Çünkü cidden bok gibi oynadım. Bunu da koyayım. Ne olacak ki? Herkes her an süper oynamaz arkadaşlar. Normal bir şey bu. Allah Allah. Hiçbir sikime de faydam yok gördüğünüz gibi. Asist bile almadım. Koyacağım ya, bana ne? Kötü yorum yaparsanız da videom öne çıkar, yine benim işime yarar. Gördüm ya. Aa, neden öyle diyorsun? Mid'in kendine hayrı yok. Allah aşkına. <clears throat> Ne istiyorsunuz?
Living forever is not a blessing, but a curse.
Mid şu an şey diyor. Allah canımı alsa da kurtulsam. Ay geliyor geliyor. Takıldı peşime. Gitti mi? Ne yapıyorsunuz? Burada biri var mı? Ananı
For you are.
varmış. Pardon. Pardon. Yine izleyebiliyoruz mu? Ah, olay. İzliyormuşuz. Hadi. Evet.
Fear rises, yet love stays.
Bok gibi oynuyorum ama bence kazanacağız bu eli. Hayat bazen böyledir. Kendinizi yırtarsınız. Takımı taşırsınız, edersiniz ve kaybedersiniz ama böyle bok gibi oynadığınızda da kazanabilirsiniz bazen. Al hadi şunu.
Why are you so cold and pale?
Eyvah. İyi bari. Gelin kule açalım. Ya da ben açayım.
Such a tender, lambent moon tonight.
Your team destroyed a turret.
Blood for blood.
<clears throat> Hiç kill alamadım ama en azından 3 asist aldım. Umarım sövmezler.
Push first.
So cold and pale as the moonlight and my Carmilla.
Sövsünler ya da çok bir tarafında yani ne yapayım. Ben bu oyunu böyle sabah akşam oynamıyorum ki arkadaşlar. Kafamı dağıtmak için günde en fazla 2 el atıyorumdur yani en fazla.
We both know there is no end for this.
Bugün belki 3 atarım. Öyle yani.
Feel the bloody embrace. Your team destroyed a turret.
Ne oluyor lan?
Initiate retreat. Shut down. An enemy has been slain. Mega kill.
Eyvah.
Ally has been slain. Initiate retreat.
<clears throat> Arada da Blue'yu dızladım.
Do you fear red? I embrace it.
Bu skill'ler de hiç tutmuyor ki.
Okay.
Bok gibi. Ay, Cecil güçlü dedik de yani ben çok da beğenmiyorum açıkçası. Bunun yerine başka bir şey alsaydım daha iyi olurdu. Niye aldım onu da bilmiyorum. Elim buna gitti. Bunu oynamak istedim.
Battle spell in cooldown.
Fear rises, yet love stays still.
Battle spell in cooldown.
Eyvah, eyvah. Ananı bir de alev atışı atmıyor mu? Kafayı yersin.
Double kill. Shut down. Triple kill.
Hadi taşı bizim ya.
Turret has been destroyed. Good game.
Blood.
Our turret is under attack.
Ay, en sevdiğiniz vampiriniz online. Geliyorum sizi kurtarmaya.
Initiate retreat. Destroyed.
We both know there is no end for us.
Biz Lord'dayız da gelmeseniz olur mu? Evet, Lord'dayız. Rahatsız etmeseniz rahat rahat alsak olur mu?
Feel the bloody embrace.
<laughs> Flash attığım yere bak. Hı. Hadi bitir ya, Allah aşkına bitsin. Ya kraliçeniz yine taşıdı. Gördüğünüz gibi bu köylüleri taşımaktan kambur oldum diyebilirim. <clears throat> Sesim gitti ya. <laughs> 4 almışım. Neyse. Söylemeyi unutmuşum da like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Bay bay.